Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üç günlük vlog çekiyorum. Ee, çarşamba, perşembe ve cuma. Şimdi kalktım, birazdan kahvaltı yapacağız. Annem e, çamaşır makinesini açtığı için onun sesi var. Şimdi ben kalktım, birazdan kahvaltı yapacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar annem menemen yapıyor. Çay kaynatıyor. Peynir, domates, salatalık. Şimdi menemenimiz kaynıyor. Ben pişiyor. Yumurta çıkılacak buna. Bakalım. Sonra çarşıya çıkacağız yani. Dönüşte balık alacağız akşam. Arkadaşlar menemenimiz hazır pişti. Birazdan kahvaltı yapacağız. Canlar şimdi çıktık. Gidiyoruz bakalım çarşıya doğru gezeceğiz. Ara ara açarım. Buradan mı geçiyoruz biz? Sonra açarım. Arkadaşlar şimdi Zeynep kime bir uğruyoruz bakalım, bakıyoruz. Sonra annemin küçük bir işi var, onu yapacağız. Bakıyoruz bakalım orada bir şey var. Bakalım. Arkada da var. Bakalım. Annem bir şeyler bakıyor.
Hadi gel.
Tamam. Şimdi içine doğru gideceğiz. Annemin küçük bir işi var, onu halledeceğiz. Bir şeyler bakıyor bakalım. Yeni bir yer açılmış, oraya bakmaya geldik. Şöyle size göstereyim. Yani burada şu anda çekiyorum, çok dokunmuyorum. Kırılırım. Şöyle. Burası yeni mi açıldı anne? Sen önden geç tamam. Geç arka, ben senin arkandayım.
Hı, arkandayım, geliyorum ben. Çok dokunmamaya çalışıyorum kırmayayım diye. Tabak setine bak ne güzel. Anne bu yemek takımı mı? Efendim? Tamam geç sen, ben geri buradayım. Ben burada bekliyorum, sen git. Çok kalabalık arkadaşlar. Şunu kapatıyorum. Arkadaşlar yeni açıldığı için çok kalabalıktı. Ben çıktım, annem içeride. Yani genellikle aynı şeyler var. Ara ara açacağım size. Çok kalabalık son çarşı çıktık bakalım. Arkadaşlar şimdi annem işini hallediyor, ben de bekliyorum. Bakalım. Geldik. Bakalım. Çok kovası bakıyor. Güzel olmuş. Şimdi şuraya bakalım. Bu güzelmiş aslında. Şunu ne alacağız? Ne varsa güzel olmuş. Güzelmiş. Bu da güzelmiş. Şuraya bakalım anne. Şimdi evde yoksa şekerli. Arkadaşlar geldik. Biz şimdi üstümü değiştireceğim. Arkadaşlar annem yemek yapmaya başladı. Şunda lahanaymış. Şunda da lahana çorbası yapacak. Sonra da akşam da balık pişecek. Şimdi pişiriyor annem yemekleri başladı. Salata da yapacak. Lütfen güzel olacak.
Hmm. Oynuyorsun değil mi anne balıkta? Canlar ben yatıyorum, sabah görüşürüz. Arkadaşlar ben kalktım. Bugün yüzmem var. Yüzmeye gideceğiz şimdi. Önce kahvaltı yapacağız. Üçte gideceğiz. Ben şimdi kalktım.
Ben hazırlandım şöyle altında böyle. Saçımı topuz yaptım çünkü e, bone takacağım için öyle düz bağlarsam e, iyi olmaz diye topuz yaptım saçımı. Birazdan çıkacağız iki gibi falan. Annem hep süpürüyor. Canlar e, ben hazırlandım. Çantamı almayacağım. Kol çantamı. E, çünkü eve geri geleceğiz çünkü o yüzden. Sadece bir kimliğimi alacağım. O kadar. Bir de deniz kıyafetlerimi alacağım. O kadar yani. Biraz ev süpürüyor annem. Öyle birazdan çıkacağız yani. İki gibi falan. Şöyle kombinini göstereyim size. Böyle. Çıktık, durağa geldik. Otobüs bekliyoruz. Biraz da yağmur geliyor arkadaşlar. Böyle. Yani şimdi indik yüzme alanındayız. Biraz bekliyoruz. Birazdan yüzme yerine doğru gideceğiz. Arkadaşlar şimdi geldik. Biz er- biraz erken geldiğimiz için oturup bekliyoruz. Saatimiz gelince geçeceğiz. Arkadaşlar biraz erken geldiğimiz için hoca gelmemiş. üçte geliyormuş. Bizim de üçü on beş geçiyor. O yüzden oturup bekliyoruz. Arkadaşlar biz yüzmeden çıktık. Eve geldik. Onları ben çok çekemedim. Yağmur yağıyordu. O yüzden geldik eve. Şimdi bir elma yiyorum. Bu hafta yine yoğun hareketler yaptık. Nefes tutturmaya zorlandım. Onu yaptık. Yani yapmaya çalışıyoruz. Git gel yine aynı. Haftaya da boş gidip gelmenin kafasına sokarak yapacak. Böyle yoruldum biraz. Arkadaşlar bu arada bir gün bir hafta gitmeyince öbür hafta gerçekten tembelleşiyorsunuz. Ben biraz zorlandım yani geçen hafta gidemediğim için. Ee, bu hafta gittim. Ee, aynı bacak çırptırdı. Sonra ön arka yüz çırptırdı. Sonra da köpükle gidip gelme yaptırdık. Paya yaptırdık. Sonra nefesle balon çıkarmada başta zorlandım. Ee, sona doğru işte çıkarken yaptım. Yani nefesle balon çıkarmayı yaptım yani. Ee, sürekli hani bir köpük oluyor. O köpükle gidip geliyorsunuz. Yani hani e, şöyle çeneniz suyun altında oluyor. Şöyle oluyor. E, bacak arasında bir şey takılarak e, göbeğini çekerek karşı tarafa gidip gelme yapıyoruz. E, haftaya da şey yapacağız dedi hoca. E, kafayı suya koyarak gidip gelme yapacağız dedi.
İnşallah haftaya zorlanmam. Bu arada orada video çekmek yasakmış. Yukarıdan çekenlere çok bağırmışlar. Annem de o yüzden çekememiş. Yani artık yüzerken video çok gelemeyecek. Ben bir keresine çekebildim. O da ilk günüm olduğu için çekebilmiştim. Yani bu şekilde e, yüzme vlogları çok gelmez. Çünkü dediğim gibi orada çekim yapmak yasakmış. Bağırmışlar hatta. Annem dedi. E, bu şekilde. Bir de bir de şey yapacaklarmış arkadaşlar. E, büyük havuz yapacaklarmış. Ama daha belli değilmiş. Öyle bir şeymiş. Yani anneme demiş. Annem de bana dedi. Ondan sonracığıma yani her hafta yoruluyorum. <laughs> Yoruluyorum. Zaten yorulmadan bir şey olmaz. Ee, yani bu şekildeydi. Hocayla beraber. Bu arada bizim hocamız suyun içinde bize yardımcı oluyor. Diğer çocukların öğretmenleri dışarıdan e, yönlen, yönlendirerek yüzüyorlar. Genellikle orada bir tek büyük ben varım. Diğerleri hep küçük. E, şansıma havuzda abla gibi bir şeyim yani. Öyle. Akşama doğru yemek yeriz. Biraz annemin başı ağrıyor. O yüzden hani o yokken biraz sizlerle konuşayım dedim. Sizlerle konuşmak bana gerçekten çok iyi veriyor. Dertleşmek. Çok karanlık çıkmıyoruzdur inşallah. Böyle. O zaman akşam yemeğinde görüşürüz. Arkadaşlar ben yatıyorum. Yemeği çekmedim çünkü unuttum. Yorulduğum için yemek yerken çekmedim. Ee, şimdi yatıyorum. Sabah görüşürüz. İşte şimdi ben bulaşık makinesini boşaltacağım. Bayağı olmuş. Şöyle sizlere de göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı dolmuş. Ben şimdi bunları boşaltacağım. Arkadaşlar tabağa yaptım. Çeyrekleri koydum. Şimdi tabakları yerleştirdim. Aşağıdan başladım. Şu tabağı çok beğeniyorum arkadaşlar. Böyle şey e, domates salatalık koymak için çok güzel oluyor. Her şeyi koyuyor vallahi pardon. Bunları topluyorum. Güzel tabaklar var. En çok da böyle tabaklar tutmuş. Şimdi yerleştirdim. Koyduk. Şimdi size arka kameradan da Tabakları alıp şöyle birazcık ses yapabiliyorum. Şuraya şu dolaba koyacağım. Burada gösteriyorum. Bir yandan video çekip bir yandan tabaklarımı şuraya koyuyorum tabakları. Kapatalım. Burası tamam. Şimdilik şey var arkadaşlar. Diğer tabakları da koydum. Şuradan kaşık çatalı alacağım. En son yukarı geleceğim. Düşen var mı? Bir dakika bakmam lazım. Şu an düşen yok. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu bir şuraya alıp yerleştireceğim. Çatalları, kaşıkları koyarken açmayı unutmuşum. Şimdi çatalları koyuyorum. Kepçeyi de koydum. Şu an arkadaşlar. Şimdi bunu buradan alalım. Bir şey yok. Bakalım. Şimdi tamam, burası tamam. Şimdi aşağıdan başlayalım. En çok aşağıydı. Şimdi buraya geçiyoruz. Allah'tan annem ayakları koymuş. İçine ayakları da koyuyor. Şimdi şuraya koydum. Bu kase de güzel. Şöyle göstereyim. Önce bardaklardan başlayalım bakalım. Çay bardakları çok gerçekten. Bardak tamam diye düşünüyorum. Ki tamam. Burada bir tane tabak var. Birazcık gürültülü oluyor arkadaşlar. Bunun yerine ne yapacağım?
Tamam, burası. Tabaktalar da bitti. Bir dondurma kabımız kaldı. Onu da kapatıyoruz. Tamamdır. Son kere şöyle bakıyorum ve burası da bitmiş bulunmakta. Kapatalım. Makine işimiz tamamdır. Arkadaşlar şimdi akşam yemeğine koştuk. Annem tarhana çorbası yapıyor. Bir de patates, şey fasulye yemeği yapacak. Ben şimdi yavaş yavaş çorbayı karıştırıyorum. Arkadaşlar çorba hiç pişti. Bir de fasulyeli patates yemeği pişiyor. Birazdan yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar yemeklerimiz pişiyor. Biz birazdan yemek yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, artık videoyu bitiriyorum. Dün akşam unutmuşum yine. İlk gün yani çarşamba günü çarşıya çıktık. Dönüşte hamsi aldık. Akşamında unlayıp tüpte kızarttık. Yani balkonu kızarttık koku olmasın diye. İkinci gün yüzmemiz vardı. İşte yine sabah kalktık. Ee, yüzmeye gittik. Biraz erken gittik. ikide gitmişiz. Çünkü otobüse erken binmişiz. Hani. Ondan sonra Cima yüzme yerine geldik. üç on beş karalaya kadar oturduk, bekledik. Sonra yavaşça geçtik. Üstümüzü giyindik, yüzmeye başladık. Bu arada orada çekim yasakmış arkadaşlar. Şimdi söyleyeyim. Yukarıdan çekenlere kızmışlar, bağırmışlar. O yüzden annem de çekememiş. Yani aşağıda otursa bile orada bile yasak. Bağırıyorlarmış. Video çekmeyin diye. Ertesi gün, yani o gün geldik eve. Ne yapmıştık? İşte yemek yemiştim ben. Çok yorulduğum için yine yatmıştım. Ertesi gün Cuma günü çok bir şey yapmadık. Yine evdeydik.
Evet, evdeydik. Yemek yaptık akşama. Tarhana çorbası yaptık. Biliyorsunuz ki hamurunu yapmıştık evde. Bir de fasulyeli patatesli yemek yaptık. İşte yoğurttur, turşudur falan koyduk. Onları yedik. Ben yattım. Çünkü çok geç biraz oturduk. Onları da çok çekemedim. Ee, yani bir videonun daha sonuna geldik. Mutlu kalın ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.